Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan Düzgören. Yeni bir eğitim setiyle karşınızdayım. Eğitim setimizin konusu üç D S Max iki bin yirmi beşte render motorları konusuna değineceğiz. Render motorlarını inceleyeceğiz ve Quicksilver render motorunu kullanacağız. Öncelikli olarak size kısa bir sunum yapmak istiyorum. Sunumu yaptıktan sonra Quicksilver Render motorunun ayarlarına geçeceğiz. Öncelikle başlığımız render motoru seçimi. Hangi render motorunu kullanmalıyım? Şimdi arkadaşlar üç D S Max'te Scanline Render, Quicksilver Render, A R T Render, Autodesk Ray Tracer ve Arnold Render var. Bunlar üç D S Max içerisinde standart olarak gelen render motorları. Scanline Render motorlarına gelirsek arkadaşlar, hızlı ve basit. Fiziksel temeli yok, maalesef yok ve artık geliştirilmiyor ama üç D ve üç D S Max içerisinde gelmeye devam ediyor. Quicksilver Hardware G P U odaklı çalışır arkadaşlar. Çok hızlı G P U render alır. Kalitesi birazcık da sizin kullandığınız donanıma göre değişir. Hani iyi bir ekran kartınız varsa oldukça başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Sınırlı özellikleri vardır. Art A R T Autodesk Ray Tracer arkadaşlar fiziksel olarak hassas bir render motorudur. Unbiased ve brute force kullanır. Gerçek dünya fiziksel kurallarını kullanır. Kolay kurulumu vardır. Zaten kurulu bir şekilde geliyor. Diğer Autodesk yazılımlarıyla da uyumlu olarak çalışıyor. İşte Revit olsun, Maya olsun. Başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Pardon, geri gittik. Bir dakika arkadaşlar, bir karışıklık oldu. Heh. Arnold Render motoru arkadaşlar fiziksel olarak oldukça hassastır. Unbiased ve brute force kullanır. Fiziksel olarak gerçekçi renderlar almanızı sağlar. Art Render motoruna kıyasla daha hızlı ve gerçekçi renderlar alır. Her türlü render stiline uygundur arkadaşlar. Yani Art Render'a göre daha iyi özellikleri var Arnold Render'ın.
Ve birçok film ve animasyon stüdyosu Arnold Render'ı kullanıyor. Özellikle Galaksinin Koruyucuları filminde kullanıldı ve oldukça başarılı sonuçlar elde edildi. Filmi seyredenler görsel efektlerini hatırlarlar. Oldukça başarılı sonuçlar elde ediliyor. Her türlü render stiline de uygundur arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim sahnemize. Böyle hazır bir sahnemiz var arkadaşlar. Ben hazırladım. Sonrasında geçelim ve Quicksilver Render motorunu inceleyelim. Burada arkadaşlar render sekmesinde zaten az önce bahsettiğimiz render motorları var. Biz buradan Quicksilver'ı seçiyoruz. Şimdi Quicksilver'ın arkadaşlar Progressive Rendering sekmesinde iki seçenek var. Bir Time, iki Iterations. Hangisini istediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. beş yüz on iki iterasyonda hızlı sonuçlar almanız için yeterli. Bir deneme render alalım.